İlçe Müftümüz Doktor İbrahim Özler hocamızı kürsüye arz ediyorum. Buyurun hocam.
Mudanyalılar, Lokman Hekim Camii açılış programını onurlandırdığınız için hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Muhterem hazirun, kıymetli misafirler, Mudanya'mızda 69. sırada yer alan Lokman Hekim Camii, mülkiyeti hazineye ait olan 3,5 dönüm arsada 1800 metrekare alan üzerine oturtulmuş iki minareli bir camimizdir. Dolayısıyla bu manada bu camimiz bölgede büyük bir ihtiyacı karşılayacaktır. Bu vesileyle ben başlangıcından bugüne kadar camimize emek veren, maddi ve manevi katkı sağlayan tüm hayırsever kardeşlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Ayrıca bu gece idrak edeceğimiz Kur'an-ı Kerim ifadesini bulan, bin aydan daha hayırlı olduğu ifade edilen Kadir Gecemizi tebrik ederken katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Bu cami-i şerifin açılışına vesile olan, inşaatını yapan, emeği geçen, şu anda duamıza katılanların, Birol Birinci Bey'in, Şenol Birinci Bey'in, Fazıl Güneş Bey'in ve siz değerli cemaatimizin bir cümle geçmiş ve gözetenlerine rahmetinle ve mağfiretinle muamele eyle ya Rabbi. Rızıklarımızı bereketli, hanelerimizi huzurlu ve mutlu eyle ya Rabbi. Camilerimizi cemaatsiz, gençsiz, çocuklarımızsız bırakma Allah'ım. İslam kardeşliğimizi, birliğimizi, dirliğimizi yaşamamıza vesile eyle Allah'ım. Minarelerimizi ezansız, gönderimizi bayraksız bırakma Allah'ım. Bu vesileyle Cumamızı ve Kadir Gecemizi hayırlara, güzelliklere, günahlarımızın affına vesile eyle Allah'ım. Ya Rabbi, amin diyen Şu anda burada bulunanları, burada bir araya geldiğimiz gibi Peygamberimizin Liva-ı Aksam'ın altında toplanmayı nasip eyle. Cennette bir araya gelmeyi nasip eyle. Oruçlarımızı, ibadetlerimizi, iyiliklerimizi, infaklarımızı kabul ve makbul eyle ya Rabbi. 1000 aydan 83 yılı aşkın bir zamandan daha hayırlı olan bayrama sağlık, sıhhat ve afiyet üzere girmemizi lütfeyle Allah'ım. Gazze'de, Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Arakan'da ve dünyanın neresinde zulüm altındaki kardeşlerimiz varsa onlara yardım eyle, zafer lütfeyle ya Rabbi. Dualarımızı Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da, Kabe-i Muazzama'da, Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Efendimizin Mescid-i Nebisi'nde makbul olunan dualara dahil eyle ya Rabbi. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil Fatiha.
Severlere, herkesten Allah razı olsun. Allah sevaplarını kat kat sevap olarak yazsın inşallah. Bugün biliyorsunuz aynı zamanda Kadir Gecemiz. Kadir Gecenizi de tebrik ediyorum. Mübarek Cuma gününüzü de tebrik ediyorum. İnşallah Allah hepinizden razı olsun diyorum. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Allah kabul etsin.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
بسم الله.
Şeyh Edebali Hazretleri bakınız ne buyuruyor? Şarap haram, pekmez helal, ikisi de üzüm suyu. Kibir haram, vakar helal, ikisi de insan huyu. Katil zalim, hakim mazlum, ikisi de Adem soyu.